Zili çalmalı mıyım? Hayır, geri dönmeliyim. Rishi ile konuşmam çok önemli. <gasps> Kapıyı kimse açmıyor.
Sen buradasın.
Rishi ile konuşmak istiyorum. Diyeceklerim var.
Tabii, konuşalım. Önce içeri gir. Gel.
Kançan, sen neden gerginsin? Netra ve Rishi'nin düğününü şölenle kutlayacağım.
Tanuca? Seni burada görmek çok güzel. Gel otur şöyle, hadi.
Nasıl? Tanuca mı gelmiş? <laughs> Gel kızım. Ha, bak Tanuca geldi.
Tanuca, bu benim annem. Anne, bu Tanuca.
Ah, Tanuca neden ayaktasın? Otur kızım otur, ayakta kalma. Netra kızım git Tanuca'ya güzel bir çay ya da kahve getir. Ha? <laughs> Hadi. Kançan, işte bu Tanuca. Biliyorsun değil mi? Hani kınasını yapmıştık. İş adamı Abişe Kurana ile evlenecek kendisi. Gerçekten çok güzel görünüyordu hayatım. Hatta o gün nazar değecek diye çok korktum.
Ne güzel, tebrik ederim.
O nerede?
Teyze, Natasha nerede?
Natasha gelmedi canım. O evde. Önemli bir işim vardı. Ben geldim.
Anne, anne.
<laughs> Üzgünüm kızım.
Anne, çikolatalı süt.
Üzgünüm kızım, onu unuttum. Gel, birlikte alalım. Olur mu? Tanya.
Ahana!
Manprit geldi. Ben bir bakayım. Geliyorum hemen.
Rano, çok heyecanlıyım. Sonunda Netra ve Rishi evleniyor. Tanuca, sen de kız evlatsın. Bu yüzden çok iyi anlarsın. Bir annenin kızının evlenmeden nikahsız şekilde yaşaması hiç iyi bir his değil.
Kançan, yine aynı konu mu? Biz Netra'yı her zaman gelinimiz olarak gördük. Hatta gelinden bile fazlası.
Rano, sorun değil ama Netra uzun yıllardan beri Rishi ile evliymiş gibi yaşıyor. Ama şimdi insanlar ona bekar anne demeye başladı. Toplum evli olmayan iki insanın birlikte yaşamasına ne der bilirsin değil mi? Bu çok ayıp.
Ama artık evleniyorlar işte. Yakında düğünleri var. Neden hala üzülüyorsun ha?
Netra ve Rishi evli değil miydi yani? Bu durumda Netra bekar anne mi? E, ben e, çıkmak zorundayım.
Tanuca? A, a,
Ama ona ona ne oldu böyle?
a,
Tanuca nerede?
ne demek nerede? Kendi evine gitti. Kocası Abişek'in yanına gitti. Netra da burada. Kendi kocası Rishi'nin evinde. Sen de ortalığı karıştırmayı bırak. Ha? Karışma karışma, öyle kalsın, tamam mı?
İçimden bu sahte mutluluğu bozmak geliyor. Onlara gerçeği söylemek istiyorum ama hayır, bunu yapmayacağım. Yoksa bu sahte evliliği gerçeğe çevirirler.
Rishi ve Netra nihayet evleniyorlar. O yüzden bir şey söylemiyorum. Öyle olmasaydı hepimizi mahvederdi. Ahana, ben seni çok iyi tanıyorum.
Varun, birkaç gün babam Manpret ve ben ofise gelmeyeceğiz. Hayır. Önemli bir şey olursa beni istediğin zaman arayabilirsin. Evet. Aa, daha sonra konuşalım mı? Tamam, evet, daha sonra. Hadi. Bir şey mi söyleyeceksin?
Ben bir şey demeden diyeceğimi nasıl anladın?
Hı. Sana kimse söylemedi mi?
Neyi?
Sen de kardeşin kadar akıllı ve zekisin. <laughs> Söyle.
Bak şimdi şey, Tanuca eve geldi.
Söyle. Ha, tamam.
Ama hemen gitti.
Gitti mi?
Evet.
Normalde buraya sadece seninle ya da benimle görüşmek için geliyor. Ne oldu acaba? Bir şey mi oldu?
Evet, benimle de hiçbir şey konuşmadı.
Konuşmadı mı? Seninle de konuşmadı, benimle de konuşmadı. Peki neden geldi? Amacı neydi? Neden? Yarın benim nişanım var. Evet. Netra'yla. İki gün sonra evleniyoruz. Aa, şimdi hatırladım.
Neyi?
Ben daha önce...
Rishi!
Gidelim. Bir sürü işim var, gidelim. Sonra konuşuruz. Ha, bir şey daha var.
Nedir?
Rishi her zaman senin ve kardeşinin yanında. Hep öyle olacak. Tamam mı? Hı. Görüşürüz. Hoşça kal.
Çok yanlış göründüğünün farkındayım. Ama öyle değil. Fazlası elimden gelmez.
Evet abla. Ben seni anlıyorum.
Rishi de bir gün anlayacak.
Tanuca sadece yüzün değil. Sevgin de Tanu ablam gibi. Ama hala neden anlayamıyorsun bilmiyorum. Sen sadece Rishi için buradasın. Rishi de senin için yaşıyor. Senin hayatının tek kahramanı o. Rishi Singh Bedi.
Tanuca, iki saattir bekliyorum. Her şey yolunda mı?
Bunu neden daha önce düşünmedim bilmiyorum.
Neyi?
Ben çok aptalım Abişek. Çok duygusal bir aptalım. Her şey, hayatımdaki her şey öyle saçma ki. Ben saçmayım, düşüncelerim saçma. Şu ana kadar Rishi benden her şeyi bırakıp ona geri dönmemi istiyordu. Bunu yapmadım çünkü ne olduğunu bildiğimi sanıyordum. Onu evli sanıyordum. Hayatında Tanya ve Netra var diyordum. Natasha'nın velayeti için seninle evleneceğime söz verdiğimi biliyorsun. Tamam, o ayrı bir konu. Onu bir kenara bırakalım. Bugün Bedilerin evine gittiğimde çok tuhaf bir şey öğrendim. Netra ve Rishi'nin durumunu öğrendim. Bunu söylemekten bile utanıyorum. Onun kızı Tanya evlilik dışı. Ben neden böyleyim? Neden böyle düşünüyorum? Neden dönüp dolaşıp sonunda ona varıyorum? Neden ben her zaman onu dinliyorum? Neden? Neden böyle oluyor?
Aşktan. Sen Rishi'ye aşıksın. Ve bu senin tek hatan. Başka bir şey yok. Netra ve Rishi'nin evli olmadığını biliyordum ben. Kınamızdan bir gün önce öğrendim. Ama bunu sana söyleyemedim. Nasıl söyleyeyim ki, ne diyecektim? Sonuçta bir kızları olduğuna göre bir bağları var. Her şey ortada. Göstermelik bir evlilik değil. Bunu sana söylemeye cesaret edemedim. Ama Tanuca, şunu söylemeliyim ki aşık olduğun o adam böyle bir adam işte. Rishi böyle yaşayan biri. Bunlardan çekinmeyen biri. Hayatında onu seven çok sayıda kız vardı ama o hiç kimseyi umursamak istemedi. Kimseye değer vermedi. Netra'nın durumuna baksana. Rishi'yi ne kadar seviyor. Ve sen dünyada en çok onu sevdin. Sadece ona aşık oldun. Sonuç ne oldu peki?
Bugün evine gitmemin sebebi bütün sorularıma cevap almaktı. Ama orada Netra'nın annesini gördüm. Şaşırtıcı bir şekilde o bile bu senaryoya çok tuhaf bakıyor. Kızıyla Rishi'nin durumunu çok sorun etmiyor gibi. Üstelik şimdi herkes çok daha mutlu. Çünkü Rishi artık bu bağın adını koyuyor. Yani hayatına devam ediyor. Çok garip insanlar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.